Hepinize merhabalar, ben Alptuğ. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Ship Build diye bir oyun var. Yani kısaca gemi yapma oyunu. Ben eskiden bir arkadaşımla oynamıştım, yani ismi de Güneş, biliyorsunuz. Güneş'le beraber oynamıştık bu oyunu. Yani biraz güzel ama yani bir süre sonra sıkan bir oyun. Yani sonuçta güzel, siz ona bakın. Bakın burada oyun puanları topluyorsunuz, böyle onlarla bir şeyler alabiliyorsunuz. Ben şu 15 gemi puanıyla şunu bir alayım. Buraya koyayım. Ondan sonra ben buna gideyim. Bak mesela bak. İzle şimdi. Buradan tabii benim telefon İngilizce bilmiyor lanet şey. Böyle lan dur lan. Bunun böyle olmaması gerekiyordu. Çok yanlış bir sonuca verdik şu an. Ama bazen böyle tekneyi istediğiniz gibi kontrol ettiremiyorsunuz. Yani aynı bu durum gibi mesela. Adama bak, takla. Durdur şunu. Oha, bu ne lan? Hayır. Evet. Bak bir de bu var kocaman ama büyük olduğu için fazla gitmiyor. Dur la, şurasını silsem acaba gider mi? Deneyeceğim. Dın dın dın. Din din din. Din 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 din. De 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 de. Oha! Büyük bir şey oldu orada. Ya şuraları da sileyim hatta. Buralar da gereksizlik kaplıyor. Gereksizlik kaplıyor. Tamam, 3, 2, 1. Bunu şimdi suya indiriyorum. Umarım gitmez. Gitmiyor. Yani bunun tek amacı böyle üstünde takılmak mı? Çay kahve içmek mi? Anlamadım. Bu telgraf ne işe yarıyor aga? Nereye koydum ben onu mesela? Ya, telgraf nerede? Öyle bir madde yok. Şunu merak ediyorum. Bu sıralan gemilerin altından Hey, selam ya, çok selam. Batar mıyız lan acaba? Ana batıyoruz. He. Madem altında şey var, neden su koydunuz o kısma da? Elveda minik teknecim. Hoşça kal. Sen çok sevilmiştin halbuki. Neden gidiyorsun ki? Anne, şarjım bitiyor ya. Neyse ki kabloyu burada bırakmışım. Oh. Aklım bazen pek çalışmıyor ama arada sırada da çok işe yarıyor. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? Heh. Şu anda her taraf benim teknemin minnoş parçalarıyla dolu. Şunu göndersem aga. Gel buraya ananı. Niye böyle yaptım ki? Bazen neden bilmiyorum ama gitmemezlik yapıyorlar. Gelin sizle bir tekne yapıp onu yüzdürelim. Hello. Lan. Selam. Menüyü aç. Mesela bakın. Buradan böyle bunu yapsam. Ondan sonra da buraya koltuğumu koysam. Aa. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Yanlış yere gidiyoruz. Aa, buradan yönü ayarlayabiliyoruz mu? Gidiyoruz mu şu an? Vallahi gidiyoruz.
Ana. E peki ya ben bunu niye bilmiyorum? Yani bu kadar kolaydı da. Ben de diyorum herhalde büyük gemiler sürülmüyor. Eminim. Ne oldu az önce? O Google TV. Bak. Eğer ki bir herifin dibiysen, yani adamın dibiysen. Gelirsen zaten hukukus değil mi şu an? Koltuğum nerede benim? Koltuk niye gelmedi? Koltuk niye gelmiyor? Koltuk. He bunu ben yapmadım da ondan. Bunun üstüne blok da koyamıyorum o yüzden. He, sizin yapacağınız işe tükürüm inşallah. Sizinle tükürdüklerim. O zaman buradan böyle blok da koyamam. Yani desem ki blok koyup onun üstüne şey yapayım. <laughs> Neden öyle oldu ki? Neyse önemli olan buraya koyabiliyorum. Değil mi? Hı. Yemin ederim gidiyoruz. Oyunun kolay yolunu buldum. E bu batıyor. E batsın. Zaten benim amacım da o zaten. Agi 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 agi. Bu kadar kolay mıydı ya? Ben kaç gündür bu teknelerin nasıl silindiğini bulmaya çalışıyorum. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Madem teknelerimi artık sürebiliyorum. O zaman <laughs> böyle bir anda şov başlasın. Arkadaşlar beni 20 abone yapar mısın? Lütfen. Sadece beni seviyorsan. Yapar mısın bak? Beni çok mutlu edersin.
Sadece kendin abone olma yani, ne bileyim. Git arkadaşlarına söyle. Ne oluyor lan? Oyun kendini hissediyor musun? Heh. Bence bunu silim. Ondan sonra buraya da şöyle adam gibi bir koltuk koyayım. Hah. Konulacaksın mı acaba? Alo. He, bu düşüyor. Her şey neden çok yavaş? Bence şu anda oyunun benden çok fena yardım istiyor ve ben bunun farkında bile değilim. Yani çünkü telefonun durumunu ben anlatayım, sen anlama. Yani resmen öyle böyle değil. Telefon ağlıyor. Hayır, batamazsın sen. Daha çok gençsin. Heh, tamam bak. Bu tam oldu. Böyle alacağım bunu. Kızlar sıkı tutunun. De biraz yavaşmış. Aa, 28. Gidince param mı artıyor? Dur la, ben başka bir tekne alacağım. Gidince para alıyorsak. Dur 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 dur. Ben bunu alıyorum. Buraya koyuyorum. Ondan sonra şeyini, kontrol zımbırtısını şuraya bir yere bırakayım. Ama önce bir blok koymalıyım.
Bu niye ışık bloğu? Yani ananı. Oyunda Allah. Ana. Oyunda ışık bloğunu kim ne yapacak? Gluk ananı. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kanka sakin ol. La tamam. Dur bir rahatla lan, kahve içek bir sakinleş. <laughs> Oha. Sen manyaksın. Dırlarke, dırlarke, dıgı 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 dıgı. Bir adaya gidiyoruz. Aa. Garip bir ada. Ne kadar garip ki. Orada bir yerler var. Gitsek mi? Hadi hadi gidelim. Oradaki yer neyin kapısı? Tüm bu soruların cevabı az sonra Kanal D'de. Ana. Ana. O ne alaka? Gençler hazine buldum. Arabaymış. Om, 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 om. Buranın yani sahibi kim? Eğer ki kimse çok pasaklı birisiymiş o kesin. Bu ne? Ha, araba çöpü. Burada bir şey kalmadı galiba. Dönebiliriz. Sabah hıçkırık tutmuştu gitti. Şimdi canı sıkıldı galiba, gene geldi. 21 dakikada kapatalım mı?
Hayır Alp'te o portala, bu bir portal mı? Aha. Aa. Aa. Yani bu galiba bana görev veriyor. O yüzden hiç uğraşmayayım daha iyi. Ana. Yani şu anda ben kontrol ediyorum işte. Dile geldi bu. 30 oldum. Yuppi. Şu anda en az şey kaç? Oh. Good game. Bununla karada gezebilir miyim lan? Ana. Gezemezmişim, bunu öğrendim az önce. Bence bu hareketi birkaç kere yaparsam kurtulabilirim. Sizce kurtulabilir miyim? Bak şuraya gitsem. Aha! Dakikada sabah oldu. Allah. Ne oldu lan? Madem akşam olacaktı neden sabah oldu? Madem sabah olacaktı neden akşam oldu? Bu ne? Sadece senin için fırtına geliyor. Bu nedir ya? Ay. Bu mayınlara değsem ne oluyor? Umarım beni kıymaya çevirmiyorlardır. Kesinlikle şu anda bir kıyma değilim. Benim burada ne işim var? Bunu sürebiliyor mu? Hayır. Hey, ben buraya neden geldim? Uykum geldi.
Anam. Püvdü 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 püvdü. Bacanın üstüne bir tane blok koyacağım. Hayır lan, oraya değil, buraya. La. Heh. Daha da konulmuyor. Hukuk. This I'm a finna band, eggs and a finna build. Hem. Neden uykum geldi acaba? Hönk. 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 Yani size bir oyunu deneyimletmiş oldum en azından. Yani Titanic yeni bir harita yakında yani abone olun, like, hoşça kalın ve bay bay. Yeni bir oyun deneyimlemiş oldunuz benim sayemde.